Herkese merhaba. Şu an size kapı ve pencere araçlarından bahsediyor olacağım. Öncelikle kapı ve pencere araçlarını kullanabilmemiz için buraya bir duvar oluşturmamız gerekiyor. O yüzden ben buraya normal basit bir duvar oluşturuyorum. Basit duvarlardan tekil bir duvar oluşturacağım. Hatta şöyle bir kare çizeyim. Aynen. Bu şekilde bir kare oluşturdum. Buraya pencere oluşturmak istediğim zaman, hatta önce kapıdan başlayayım. Kapı oluşturmak istediğim zaman bana basit bir kapı veriyor. Buradan hangi kapıyı oluşturmak istediğimizi de zaten görebiliyoruz. <clears throat> Böyle bu şekilde kapıyı oluşturup ne yöne açılmak istediğini gördüğümüz gibi seçebiliyoruz. İçeri doğru açılmasını istiyorum. Bu şekilde açılmasını istiyorum. O yüzden buraya tıklıyorum. Daha sonrasında diğer kapı özelliklerine bakmak için buradan kapının üzerine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada birçok kapı için seçenek var. Boş kapı açıklıklarına baktığımız zaman burada bana boş bir kapı oluşturuyor. Gördüğünüz gibi bana kapıda bir boşluk oluşturuyor sadece. Döner kapılara bakacak olursam da böyle büyük mekanların girişi için oluşturabileceğim döner kapılar var. Yine dükkan girişleri için bu şekilde kapılarım oluşuyor. Garaj kapıları bu şekilde. Katlanır kapılar, yine büyük mekanlara girecek olursak bunları kullanıyorum. Ben bunları tercih ediyorum. Menteşeli kapılar yine ev, yapı tasarımları için daha çok kullanılıyor. Apartman girişleri için vesaire bunları kullanabiliyoruz. Bu şekilde seçeneklerimiz var. Tekil olarak kullanmak istediğimiz zaman genel olarak ben bunu kullanıyorum. 90'a 210 şekilde, yani normal standart kapı olacak şekilde ayarlanmış bu zaten. İstersek burada yüksekliğini veya genişliğini değiştirebiliyoruz. Denizlik ise şurada görünüşten göstereyim onu. Görünüşte de çok fazla belli olmuyor ama yerden 10 santim yükseklikte olacak şekilde bana kapıyı oluşturuyor. Bu şekilde denizliği ayarlayabiliyoruz. Onun dışında ayarlayabileceğimiz başka anlatabileceğim burada ne var? Yani sanırım bir şey yok. Yine kapı ayarlarına bakacak olursak da burada kat planında ve kesitte çizgilerin hangi renk olacağını buradan değiştirebiliyoruz. Burada mesela turuncu vermiş. Ben bunu böyle bu şekilde değiştirebiliyorum. Kesit yüzeyleri dediğim zaman burada mesela siyah yapalım. Ben burada hangisi hangisi tam olarak bilemediğim için genel olarak hepsinin rengini böyle bu şekilde kafama göre değiştiriyorum.
Burada da ileri geri yaparak diğer kasa ayarlarını mesela buradan yapabiliyoruz. <clears throat> Havalandırma ayarlarını buradan yapabiliyormuşuz. Buradan bu şekilde uğraşarak mesela buradan da kapının tipini değiştirebiliyoruz. Izgaralı bir biçimde gösterebiliyoruz ya da tamamen kapalı olacak şekilde gösterebiliyoruz. 3 boyutlu bir şekilde kullanacaksak. 2 boyutta zaten standart bu şekilde görünüyor. Onun dışında kapı kollarını buradan seçebiliyoruz. Çok fazla detaylı olmasını istemiyorsanız projenin buradan seçmenize gerek yok. Zaten planda hepsi aynı şekilde görünüyor şimdilik. Kapı açılma açısını buradan değiştirebilirsiniz. Yine 3D'de görünürlüğünü değiştirebilirsiniz. Burada 2D'de görmesini istediğimiz şu kısım var sanırım. Evet. Gördüğümüz gibi bu şekilde gösterebiliyormuşuz. Genel olarak bu şekilde göründüğü için ben bunu yapıyorum şimdilik. Onun dışında burada yine mesela 3 boyutta hangi özelliklerin değişmesini istiyorum. Burada gördüğünüz gibi buradaki ahşap cam taneli yüzey demiş. Bunları buradan değiştirebiliyoruz. Mesela ben ne diyeyim? Boya diyeyim. Bunları ama tek tek değiştirmemiz gerekiyor. Yine buna da boya diyeyim. Buna da boya diyeyim. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş değiştirmeye başlıyor. Burada gördüğümüz gibi boya olarak değiştirmiş olduk. Burada kasa ve kanat ayarları yapılıyormuş. Kasa ve kanadı bu şekilde değiştirdi. Burayı değiştirmek için de ne yapmamız gerekiyor? Bir ileriki seçeneğe baktığımız zaman aynen buralarda şu an bulamadım. Ya kurcalayarak bakıyorum genel olarak ben buna. Yine kasa kalemini de gördüğümüz gibi buradan değiştiriyormuşuz. Ben bunları böyle random, siyah, gri şekilde seçiyorum. Hepsinin değiştirilme yeri farklı olduğu için bir tık beni bazen pencere ve kapı ayarları uğraştırıyor. Yine burada da daha detaylı şeyler var ama ben bunlarla uğraşmıyorum çok. Çünkü bunlarla ilgili detaylı bilgiye sahip değilim. ArchiCAD'de standart olarak geldiği için bunlar çok fazla değiştirmeyi tercih etmiyorum. <clears throat> Pervazları buradan değiştiriyormuşuz mesela. Bunları da ben bordo yapayım. Şuradan 3 boyuta geldiğim gibi. Böyle çok kötü bir görüntü oldu bordo bordo ama <laughs> göstermek için tamamen. Kasa kontür kalemini de buradan değiştirelim. Yine siyah yapayım ben bunu. Evet, şu anda kasamız değişti. Kanadı nereden değiştireceğiz? Şu an onu bilemiyorum.
Bu şekilde değişiklik yapabiliyoruz kapı üzerinde. Genel olarak zaten ben bunları normal standart biçimde kullanıyorum. Eğer 3 boyutta değiştirmek istiyorsam da, yani render vesaire alacaksam, yine buradan 3D az önceki değiştirdiğim kısımları değiştirerek oluşturmuş oluyorum. Genel olarak kapı ayarları bu kadar. Kapıları az önce yerleştirmeyi de gösterdim zaten. Bir de genel olarak kullandığım benim sürme kapılar falan var. Sürme kapılarında yine 3D görünümleri bu şekilde oluyor. Bunları da çok fazla kullanıyorum. Onun dışında menteşeli kapılarda da şunu çok fazla kullanıyorum galiba. Aynen. Geniş mekanlara girerken kullanmak için daha çok bunları tercih ediyorum. Bunların da yine uzunluklarını, yüksekliklerini değiştirebiliyoruz. Denizdeki yüksekliğini yine değiştirebiliyoruz. Bunu da tekrardan buraya bu şekilde bir oluşturayım. Gördüğünüz gibi ne tarafa açılması gerektiğini buradan böyle seçebiliyoruz. <clears throat> Bu şekilde bırakıyorum ben kapıyı. Pencere ayarlarına gelecek olursak da yine kapıdan çok farkı yok. Buraya tıkladığımız zaman ArchiCAD'in temel olarak kütüphanesinde olan kapıları görebiliyoruz. Yani pencereleri görebiliyoruz. Çok pardon. Yine boş pencere açıklıkları var. Bunları mesela bunu diyelim. Ne demiş? 100'e 150 demiş. Görünüşüne bakıyoruz. Bu şekildeymiş. Buradan mesela 100'müş. Bunu 150'ye 150 olacak şekilde oluşturmak istiyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Tamam dediğim zaman buraya geliyorum, ben bu kapıyı böyle oluşturuyorum. Yine açılma yönünü vesaire oluşturuyorum. Tam köşeye denk gelmiş. Tekrardan bu kapıyı kenarından tutacak şekilde böyle kaydırıyorum biraz yana. 3D'ye geldiğim zaman da hemen nasıl göründüğüne bir bakalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyormuş. Şimdi ben bunun diyelim yüksekliğini beğenmedim. Şu köşesinden tuttum. Denizlik yüksekliğini soruyor. Ben bunun işte 50 santim olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi 50 santim yukarıdan olacak şekilde oluşturuyor bana. Tekrardan diğer pencere ayarlarına gelecek olursam da buradan projeye göre değişiyor açıkçası bunlar yani. Yine dükkan girişleri için bunları tercih edebiliyormuşuz. Özel pencereler vesaire var. Sürme pencereleri çok fazla kullanıyorum. Temel pencereler yine aynı şekilde. Tekil pencere var burada. İki kanatlı pencereler var.
Hatta 3 kanatlıymış bu. Üçü de açılıyormuş. Yine aynı şekilde yani temel pencereleri de genel olarak bina planlarında vesaire kullanabiliyoruz. Buna tamam diyorum, tıklıyorum. Zemin kata geliyorum. Hatta buradaki oluşturduğum pencereyi değiştirmişim buna tıklamış olduğum için. Zemin kata geldiğim zaman da pencerem bu şekilde görünüyormuş. Ben bunun şu an detay seviyesini değiştirmek istiyorum diyelim. Buraya tıklıyorum. Tekrardan pencere özelliklerine tıklıyorum. 3D detay seviyesi ve 2D detay seviyesi var. 2D'yi mesela 1/50 yapmak istiyorum diyelim. Gördüğünüz gibi bana burada daha detaylı bir pencere oluşturmuş oluyor. Yani zaten daha fazla detay da vermiyor sanırım ArchiCAD'de. Burada da tam basitleştirilmiş şematik, yani 3D detay seviyesini gösteriyor bana. Basitleştirilmiş dediğim zaman 3D'ye bakalım. Çünkü 3D'de değiştirdik. Bu şekilde oluşturuluyor. Tam dediğim zaman yine çok fazla bir değişiklik yapmadı. Şematik dediğim zaman nasıl yapıyormuş? Böyle bu şekilde gösteriyormuş. Kapalı dediğim zaman da hiç pencere yokmuş gibi davranıyor. Bu özelliği şeyde kullanabilirsiniz. Çok büyük projeler üzerinde çalıştığınız zaman çok fazla obje yüklüyorsunuz ve ArchiCAD çok fazla kasmaya başlıyor. Ben bunda mesela diyelim 3 boyutunu kullanmayacağım. Sadece plan olarak çalışmak istiyorum. Bunları kapatırım. O şekilde çalışırım. Planda zaten her şey görünüyor. 3 boyutta görünmesine gerek yok. Zaten kullanmayacağım. O şekilde çalışabilirim. Ama siz diyorsanız ki eğer ben hem planı oluşturayım hem 3 boyutu oluşturayım güzel bir şekilde. Bunları full bir biçimde kullanabilirsiniz. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Eğer çok kasıyorsa da ne yaparsınız? Ctrl L yaparsınız. Hemen şunu göstereyim. Ctrl L'de burada gördüğünüz gibi layer'lar var. Diyelim ki çok fazla kasıyor 3 boyutta. Buradan kapatırsınız bazı layer'ları. Böyle şu an kullanmadığınız arazi layer'ları ya da ne bileyim taşıyıcı layer'larını kapatabilirsiniz. Kendiniz yeni layer'lar oluşturabilirsiniz. Gruplayabilirsiniz. O şekilde yaparak layer'ları kapatarak daha hızlı bir şekilde çalışabilirsiniz. Özellikle çevrede mesela ağaçlandırma çok fazla yapmışsınız. Çok fazla ağaç var. Zaten ağaçta da çok fazla çizgi olduğu için çok kasıyor. O yüzden ağaçları bir katmana toplarsınız. Daha sonra ağaç katmanını kapatıp çalıştığınız zaman program biraz daha böyle seri çalışacaktır öncekine göre. Çünkü dediğim gibi gerçekten çok fazla kasıyor. Burada da mesela çok kötü bir görüntü olmuş diyelim. Gördüğünüz gibi pencere burada bitiyor, kapı burada bitiyor. Bunu burada ayarlardan bakın gördüğünüz gibi yana doğru taşıyor. Buna tıkladığım zaman da yukarı doğru taşıyacaktır. Gördüğünüz gibi bakın. Daha sonra ben bunu buradan bu şekilde tutuyorum. Buna göre ayarla diyorum. Buna göre ayarlıyor bana. Şu an hiç, evet, ona göre ayarlamış. Yine biraz bir fark var ama bakalım.
Shift'e bastığım zaman, aynen Shift'e bastığım zaman daha doğru olacak sanırım. Gördüğünüz gibi aynı çizgide bitirdi. Daha iyi bir görüntü oldu. Bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Onun dışında burada yine turuncu çizgiler görünüyor ama bunlar şeyde görünmüyor zaten. Render programlarında vesaire görünmüyor. Endişelenmenize gerek yok o açıdan. Kapı ve pencere üzerinden anlatabileceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum şu an. Sanırım kalmadı. Tekrar bir pencereye geleyim. Yine işaretçiler var. Bu işaretçilerde mesela buradan pencereyi oluşturdum. Gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor. Çok yanlış bir şekilde oluşturdu bu arada işaretçiyi. Diğerini deneyelim. Burada bu şekilde oluşturuyormuş. Bunlar hazır gelenler. Ben yüklemedim. <clears throat> Burada işaretçi yok dediğinizde de bu şekilde görünüyor. 1/50'de falan görünmesi gerekiyor diye biliyorum. Tekrardan bunun üzerine tıkladığım zaman burada ters çevir özelliği aktif mi değil? Aynen. Ölçülendirme işaretçisine geliyorum. P işareti tek çift. Burada özelliklerini görüyoruz zaten. Onun dışında işaretçi sembolüyle alakalı özellikler var burada. İşaretçiyi çevir demiş. Buna tıklıyorum. Çembermiş şuradaki işaret. Bunu değiştirebiliyoruz ama çember olarak kalsın. Burada yazı boyutlarını değiştirebiliyoruz. Yine aynı şekilde buradaki diğer sekmelerden değişiklikler yapabiliyoruz. Bunlar çok fazla detaylı olduğu için şu an girmeyeceğim sanırım. Sadece böyle bir bunu da değiştirebiliyoruz diye göstermek için göstermiştim. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi az önce çevir demiştik. O şekilde çevirdi. Yüksekliğini, enini, boyunu, yerden yüksekliğini burada gösterdi. Pencerenin farklı tip pencereler. Bunu P1 olarak algıladı muhtemelen. Bunu da P2 olarak algıladığı için bu şekilde adlandırdı. Burada gördüğünüz gibi daire küçük gelmiş. Bunu da yine aynı şekilde az önceki seçeneklerden dairenin çapını büyütebiliyoruz. Ya da yazı tipi rengini değiştirebiliyoruz. Bunu beğenmediysek. <clears throat> Mesela çember demişiz. Burada çemberi nereden değiştirebiliriz?
Aynen çember dedik. Şekli metne uydur dersek ne yapıyor? Evet, düzeltiyormuş bu şekilde. Burada da yine ölçülendirme birimlerinden bunları santimetre olarak ayarlamıştım önceki videolarda. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde oluşmuş. İstersek metre olarak da değiştirebiliyoruz. Ya da yazı tipini, yazı boyutunu vesaire değiştirebiliyoruz. Yine aynı özelliklerden. Yine aynı şeyi kapılarda da uygulayabiliyoruz. Kapılara işaretçi ekleyebiliyoruz. Buradan kapıya tıklayıp işaretçi yok demiş mesela buradan. K işareti 26 diyeyim ben. Bunu bu şekilde oluşturdu. Çok fazla büyük oluşturdu. Yine bunun ayarlarına gidip işaretçi özelliklerinden işte yazı tipi boyutunu, dairenin çapını vesaire değiştirebiliriz. Burada işaretçi metin stil demiş mesela. Ya da işaretçi sembolü vesaire demiş. Oraya girip gördüğünüz gibi işaretçiyi çevir demiş. Buna ben tıklıyorum. Ters çeviriyor. Bu şekilde görünecek. Onun dışında boyut birimi, uzantı falan demiş. İşaretçi büyüklüğüne 10 mm demiş. Mesela ben bunu diyeyim ki 2 mm. Yazı tipi rengine de şuradan siyah diyeceğim. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde şu an buraya 2 dediğim için çok küçük oluşturdu. Yazıları da bu oranda küçültmem gerekiyor. Yine bu turuncu şeyleri tıklayarak gördüğünüz gibi yerini, konumunu vesaire değiştirebiliyorum. Bu şekilde Shift'e basarak daha düzgün bir değişiklik yapabilirsiniz. Burada yazı tipini falan da değiştirebilirsiniz. Yazı boyutunu daha doğrusu. Çünkü yazı şu an çok fazla büyük. <clears throat> Şu an planda çok fazla bir şey olmadığı için karışık gelmiyor ama plan çok yoğun olduğu zaman çok fazla karışıyor. Burada 2 demiş mesela. Ben 0,5 yapacağım bunu. Gördüğünüz gibi bence çok daha iyi. Şu an yoğun değil dediğim gibi ama yoğun olduğu zaman çok fazla karışık görünüyor bu sefer. Bu şekilde bırakmak çok daha iyi olacaktır. Yani şu an anlatacaklarım bu şekilde. Biraz daha kurcalayarak hani her şeyi değiştirebiliyoruz. Genel olarak benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.